Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi uzun süredir neden şey gelmiyordu, video gelmiyordu. İlk önce onu söyleyelim. Kaan'la beraber değiliz biz zaten şu an. Biliyorsunuz yani evde kal, evde kalın, dışarı çıkmayın. Koronavirüs var etrafta zaten.
Zaten yirmi yaş altı şey geldi. yirmi yaş altına sokağa çıkma yasağı geldi.
İşte evet. Evde kalın, sokağa çıkmayın. Evde kal Türkiye. Şimdi Kaan'la
Çıkamıyoruz zaten lan. yirmi yaş altına sokağa çıkma yasağı geldi.
ya tamam, belki annem otuz altı yaşında. Annem dışarı çıkacak.
<laughs>
He? Evde kalın. Şimdi ilk önce şunu açıklayalım. Neden uzun süredir video gelmiyordu? Bildiğiniz üzere zaten koronavirüs var. Kaan'la beraber olamıyorduk. Şimdi bağlandık, yine telefondan konuşuyor Kaan. Aklıma geldi. Aklına geldi Kaan'ın. Neden video çekmiyoruz dedi. Ben de olur çekelim dedik. Dedim. Şimdi de videodayız işte. Bu arada arkadaşlar davetsiz misafirleri söylemiştim ben zaten size. Bir davetsiz misafir daha geldi. Onu gösterdim mi bilmiyorum. Spike. Spike. Ve arkadaşlar bizim Kaan'la efsane bir ikilimiz var. Kaan Max, ben Poco. Bu ikili efsane bir ikili. Hesaplaşma girdik değil mi?
Hayır.
Ne girdik?
Soygun.
Abi çok güzel. Niye söylemiyor soygun diye ya?
Söyledim. Söyledim soygun diye sen hala konuşuyorsun. Ya o sapayat bilmem ne falan filan diyorsun.
Duymadım ki. <laughs> Ölüyorum. Abi burada Poco çok kötü ya. Bari Cin'i falan seçeydim.
Aa!
Arkadaşlar kuzenim bana şu yönden hep ava, hava atardı. Ava ne ya? Hava atardı. O da şu yönden. Kaan değil. Başka bir kuzenim. Sen bir günde kaç karakter çıkardın? O üç karakter çıkarmış bir günde. Bana hava atardı. Bir gün bir şey oldu. Havanın kralını attım ona. Bir Spike çıktı. İkincisi şey oldu. Neydi onun adı? Bir günde dört karakter çıkardım. <laughs> Ağlasın o. Abi bir şey diyeceğim. Biz öküz kadar abone düşmüştür şu an. Sıfır abone bile olabiliriz ha. O kadar uzun süredir video atmıyoruz ki. Ya bu ilk de değil.
Ay.
Senin ölüşün hoşuma gitti.
E, abi biraz daha düzgün oynasan daha güzel olabilirdi.
O zaman run. Abi sen ultini ne ara attın?
Şey az önce ben adamların kulesine daldım.
Fero'da gelince yanıyor beat'le.
yetmiş sekize indirdim.
Kaan tara şunu, yenildik zaten ya. Abi yirmi yediye yetmiş sekiz. Arkadaşlar bu arada video çekmeden önce biz bir oynuyorduk Kaan'la. Kasanın canı yüzde bir, gerçek canı yüzde dört. Yani dört, canı dört. Bu sefer de doksan altı kaldı abi. Öldü, patladı ya. Tam Poco, ne yapıyormuşuz? Poco ile girmiyoruz. Kaan aynı taktik. Hesaplaşma açsana. Ben çekiyorum, sen dövüyorsun. Arkadaşlar bu arada yeni karakter Sprout geliyor. Çok mutluyum. Annemin telefonda kutu biriktiriyorum. Ben tabletimde kutu biriktirmeyeceğim. Sprout geliyor. Herkes bunu efsanevi diye söylüyordu. Gizemli geldi.
Evet, ben biliyordum zaten gizemli geleceğini.
Ben gizemli geleceğini bilmiyordum. Bu videolarını izlemiyorum ben bunların. Herkes Sprout şey ol, Sprout gelecek, yeni efsanevi karakter falan filan. Ama efsanevi olsa cidden daha güzel olabilirdi. Çünkü çok fazla gizemli var abi. beş gizemli var. altı oluyor yani, çok fazla. Karakter gelsin gelmesine de sırf gizemliye gelmesin abi. Cin geldi gizemli. Max geldi gizemli. En az Allah'tan bir destansı oldu.
<laughs> Yedi tane gizemli var oyunda.
altı. altı tane olacak. Ha aynen. Bir de olsaydı o yedi tane gizemli olacaktı. Ha maşallah. Abi neden El Primo'yu seç? Abi şu kutulara bir vuruyordun El Primo'yla. El Primo alan vuruyor ya. Çok kısa bir alan. Koş koş. Öldüm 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 öldüm. Abi yaşamıyorum zaten. Kaan. Öteki dünyada görüşürüz. Abi yaşıyor. Yeah. Selam. Ultim de olmadı. Ultim olsaydı şu şeyliği direkt çekerdim.
Hayır hayır. Hayır oğlum.
Lan lan çek çek çek. Adammış adammış lan. Gel lan. Abi çekemedim ya. Onu ben öldürmek istiyorum Kaan lütfen. Öldün zaten. April. Aha robot. Robot çık. Abi A F K kaldım. Bam. Bir yüklü Max. Gizemli çetesiyiz biz. Biz gizemli dostluyuz. Abi şu sekiz yüz canlı parçacığın vursa ölüyor ya. Ya. Kaç. Kaç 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 kaç. Ultisi de varmış zaten. Yumul.
Abi.
Helal bak bitti ama.
Ananı. Resmen gel kucaklayayım seni dedim abi adamın içine. Robot seni çok seviyorum. Va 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 va. Fero da gelince yanıyor beatler. Abi üç bin kupa olmama çok az kaldı. İnsan bir kutu verirdi ya. Şu elli altın yerine bir büyük kutu falan olsaydı.
Yani dur dur. Biri sende dursun. Sen çek ben tokatlayayım.
Aa! Fero da gelince yanıyor beatler.
Oğlum telif yedi.
Ya yiyelim telif, bana ne ya, para kazanmıyor zaten videolardan.
Para ne ki?
Ana para ne ki? Ama bak para ne ki diyoruz da. Şu annem maaşını alsın, ayın on beşinde ben disco yapıyorum abi.
Oğlum kimse yaklaştı değil, tek başına geziyorsun hayırdır?
kırk lira annem bana kırk lira bütçe verecek. O el, şey neydi onun adı? O parayla da ben oyuna şey yatıracağım. O parayla da ben oyuna elmas yatıracağım, evet. O parayı yatıracağım, elmas alacağım. Heh. Konuşabildim sonunda. Hadi hadi. Abi iki yüz on üç can, on üç can, o direkt on üç can, iki yüz de yok, on üç, on üç, düz on üç. Abi çekem. Kaan ölüyorum. Öteki dünyada görüşürüz.
Hayırdır? Hayır, hayır.
Öldün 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 öldün. Abi bir şey diyeceğim. Y B J Lazali falan TikTok videoları çekiyor ya. Bir bir atıyor topu, adam onun önüne atlıyor. Aynı onun gibi oldu abi. <laughs> Abi resmen topun önüne atladın ya. <laughs>
Ya kaçayım diye şey yaptım. Adamı öyle bir tutturdu ki yani helal olsun değil mi? Ne diyeyim?
Ve bir şey diyeceğim, bunlar bilerek de yapmıyor. Rastgele first bubble diye fırlatıyor. Biz sucuk oluyoruz nedense. Ben Alaaddin'in ciniyim.
İşte
Ama bir şey diyeceğim. Sprout yeni karakter geliyor da bence şey, vuruşları kötü de ultisi çok güzel. Bildiğin duvar ölüyor. Biz arkadaşlarımla konuşuyorduk. Keşke böyle bir tane karakter gelse, duvar örse böyle. Öyle konuşuyorduk. Bildiğin duvar örüyor böyle Sprout'la. Hayalim, hayalimiz gerçek oldu. Sprout'un en işe yarayacağı şeyi söyleyeyim mi sana? Ee, oyunu. Söyleyeyim mi Kaan? Söyleyeyim mi?
ne?
Şey neydi onun adı? Savaş topu. Kalenin önüne at ultiyi, çektin duvarı, bitti. Öteki dünyada görüşürüz bu arada.
<laughs>
Abi yedi yüz canın var, sabit durma.
Yok.
Ucun çıkacak, sabit durma. Sucuk ucuk. Doğdum. Bam. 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 Bir tane daha vur, bir tane daha vur. Bam. Ne oldu lan? Sucuk. Anan. Run. Birini çekmem lazım. Gel Colt. Gel Colt. Colt. Rosa'yı da çekerim, sıkıntı yok. Bam. Bam. Bam.
Vermeyi bileceklerim.
Abi ultiyi nişan aldım. Kafam karıştı abi. Atlayacaktım güya ultiyle. Neyse.
Olsun, en azından ultisini boşa attı.
Dün. Dün. Dün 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 dün. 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 Dün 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 dün. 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 Dün dün dün. Aa! <laughs>
Ben de bir şey olacak diye bekliyordum.
Hayır oğlum. Ben Spike'ı seçecektim de sen Shelly'yi seçtin ya. Abi üç bin canım var ya. Aa, bir izleyicim var. Yeah bro. Piu piu piu. Genellikle de izleyen kişiler şunu yapıyor. Davet atacaktır bana. Beni online olduğumu görmüştür. Davet atacaktır. Savaşta olduğumu görünce izle, izliyordur. Savaştan çıkınca davet atar. Hep bu olur yani ananın.
Ya. Abi sen ne yapmaya çalıştın az önce?
<laughs> Ben kutu kırmaya çalışıyordum da bul fışkırdı. Sonra oldum yani. Sonuç.
Ya yanında at koskoca bol koşuyor öküz gibi.
Ben görmedim ki onu abi. Çalının içinde pusuyormuş.
Ya zaten bol da çalının içinde pusulur.
Tamam ben Sandy'yi seçeceğim ya. Abi dene dedim. Çıkış. Sandy'm yok zaten.
Alıştırma mı yapıyor?
Ben yine Spike'da kalacağım. Keşke ikimiz de aynı karakteri seçebilsek ya.
Ya neden öyle bir şey yapmışlar ki sanki? Seçelim işte double poco. Aynı anda can basıyor.
Bak bak. Hı, hı. Bitti. Bak o kutuyu bana salsana. üç vuruşta kıracağım o kutuyu. Bak vurma. İzle beni. Sadece izle bak. üç vuruş. Hı, hı, hı. Yeah.
Siz nasıl bir takımsınız oğlum, tek yersiniz ama onlar bana tek attı. Onlar bana tek attı.
Sucuk, sucuk, sucuk.
Onlar bana.
Abi ultiyi niye yamuk atıyor? Vur bir tane daha. Çıldırıyorum abi ya. yüz kırk dört canla kırk sekiz mine kaçtı. Öldür onu.
Ya niye ya? Ne yapmaya çalışıyorsun acaba?
Memati öldür onu. Abi A F K niye kaldın?
Abi internet gitti. Özür dilerim, internet gitti.
İnternet gitti lanet.
Ben eksi üç yedim ya.
<laughs>
<laughs> Vururken elimi de...
Ama ama videoda olmasak mükemmel maçlar çıkarıyoruz he.
Savaş. Evet. Alıştırma yapıyorum. Here's Johnny. İşsizim ya. Ananı bacını teyzeni amcanı ninini dedeni dedeni. Tamam. mister Sucuk Kaan. Oğlum bir şey diyeceğim bak. Ben adımı Spike koydum ya büyük hesapta. Şey çıktı. Ee, mister P çıktı. Bir tane adam gördüm. Jesse. Adını mister P koymuş. Ona şey çıkacak. Spike çıkacak.
Hayırdır oğlum, dokuz yüz elli vuruyorsun sen daha ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Kim? Poco. Selamun aleyküm. Oyundaki en güçlü karakter var oğlum burada. Bir de desenim olsa çok güzel olurdu ya. Ama desen gereksiz bence. Beleş desenleri alırım da. Ananın kara kaşları yani ya.
Topuk.
Ben dönüp dolaşıp senin yüklerini alacağım. <laughs> Abi abi dondum.
Ya.
Abi abi dondu, karakter dondu.
Ölme. Ölme.
Oh tamam.
Ya Tarek bir git sen. Tarek bir git sen.
Oh be, rahatladım şu an. Gel lan. Bam. Bam.
Bak.
Abi ben öldürdüm onu, sonra o beni öldürdü. Kaan ölme. Adama ulti at. Robota da gidiyor diyecektim de. Pero da gelince.
Senin bir senin bu işte karşı takımda varsa içinden geçiyor. Adamdan mermi bir çekiyor, arkaya paralar. Parası da ver.
Nerede lan? Ne, ne, nerede nerede? En güçlü karakterimi seçeceğim. Dın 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 dın.
Bunun mermisi çok yavaş oluyor ama ya. O da çok sıkıntı oluyor bak. Bir, iki, üç. Yarım saat sonra bir tane dolu.
Al onu da boşa attın, helal olsun. Rocker. Rochker.
Oy.
Rochker'i öldürürsün sen. Abi dondum. Kayaya sıkıştım. Gel boss keselim, boss keselim.
Gel lan. Gel lan. bin beş yüz vuruyorum oğlum gel.
Ben de bin beş yüz civarı bir şey vuruyorum. Daha yüksek ama. üç kere vuruyorum ya. Bir vuruşum yani bir tane yumruğum e, beş yüz altmış bir vuruyor.
Ya. Bro. Abi alıyordu beni. Alıyordu beni.
Ben varım oğlum burada.
Q olmuş adam alıyordu beni.
Abini Joe var burada.
Atlet yapayım dedim ya olmuyor.
Ya sen ne ara ultini doldurdun abi? Benim ultim hiç dolmadı. Sıfır. Yine şu boss'u keselim hadi. Önce boss'u kendimize çekelim. Şöyle biraz yolda yumuşatalım. Biraz yumuşatalım sonra öldürelim.
Şu an var ya.
Gel.
Ne olduğunu anlamadım. Mal
Abi A F K kalma. Patlattım. <laughs>
ya.
Kaan al onu. Biraderin için. Ultini atsan oğlum. At ultini.
Tamam.
Öldün.
Aa,
Öldün. Öldün. Yani en basit cevap öldün. At ultini diyorum sana.
İşte, işte sana inat.
Bir de arkadaşlar Kaan'ın bu zamana kadar oynadığı Brawl Stars'ta iyi, çıkardığı en iyi karakter Max. Hatta Kaan'ı da Brawl Stars'ta şöyle ikna etmiştik.
Yani
Şimdi Ege'yi tanıyorsunuzdur zaten. Ee, çok uzun zaman önce video video atmıştık beraber. Kaan da vardı hatta. <clears throat> Ege ile biz oynuyoruz şimdi. Kaan da başka bir oyun oynuyor. Hatta Kaan video mu izliyor ne? Sen de Brawl Stars indir beraber oynayalım dedim. Kaan olmaz ya saçma salak oyun dedi. Brawl Stars'ı Brawl Stars'ı indirdi sonra beğendi telefonuna. Ama durmadan atıyordu. Tabletini indirdi şu an üç bin kupa çocuk ya. Benim büyük hesabı geçme yolunda ilerliyor şu an. Düşünün yani. Öyle bir azmi var.
sen büyük hesaba bak.
Hadi ben ben Daryl'ı kesmeye gidiyorum.
Büyük hesap.
Daryl gel lan. Daryl'a vur oğlum Daryl'a.
Tamam.
Daryl'a vur. Kaan Daryl'a vur. Daryl beni aldı. Vur bir daha Daryl'a. Abi Daryl'a vursan içinden geçerdin abi.
Ya canım iki bin zaten. Adam da benim içimden geçer. Dibine girmem lazım adamın. O da benim içimden geçer ama.
dört yüz canı vardı lan. Uzaktan vursan da alırdın. Rosa'ya sataşalım. Rosa'ya, Rosa'ya. Bam. Aha.
Beleş.
Ye beleş. Beleşçi.
Ha, yine beleş. Gel gel.
Robotu da keselim. Robotu da keselim.
Oğlum on altı yüküm var.
<clears throat>
altı bin vuruyor.
doksan dokuz yüklü bul kaç vuruyor söyleyeyim mi sana? otuz bin. otuz bin.
Sizi de keselim. yirmi bir yüküm var. Tek atarım.
El Primo. Ve para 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 para.
Sana
Abi para da gelmedi. Durmadan kupa düşüyoruz ya. Hadi birinci olalım.
geçen bir olayı anlatayım mı?
Anlat.
Şimdi bak bende bir yüklü Dynamike vardı. Bir baktım. Boş boş geziyorum işte. Yük toplamaya üşendim geziyorum. Bir bak şey bu çıktı karşıma. Hiç yükünün yüküne müküne bakmadım. Gittim ben onun salak gibi dibine girdim. Adamın meğerse on beş yükü varmış. Adam bir kere sıktı. Öldüm. İnternet gitti. Harika. E, annem yani şu an görüntülü konuş, konuşma yapıyor ama Instagram'dan yapıyor galiba. Mükemmel. Şu an bunda elli milyon kez ateş edebiliyorum.
Ben şu an oyunu sandım, oyun kendi kendine şey yapıyor. A F K bol. Rico'nun en sevdiği.
Yeah. <laughs>
Ya abi bekleme uyarısı devam et diyor. Hiçbir şey yapamıyorum ki.
Bu kadar. Ananı bak. Abi bir adamı yumruklasam ultim de olacak. Gel. Ama sen adam değilsin, sorun o. Ay yattı. <laughs> Frank'e sataş. Sataş Frank'e.
Dediği.
Frank'e sataş. Robotu da keselim. Robotu da keselim. Nita da geliyor ucun, uçtan uçtan. Abi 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 abi. Kaan sen öl, bana ne senden ya. Benim yüküm fazla. Ölürsem kendimden geçerim ben. Ben oyuna söverim ölürsem. Abi donma. Donma lütfen. Aha sıkıştık. Döveceğiz, mecburuz yani. Döv döv döv.
Bay bay. Attım seni. Ya hareket edemiyorum.
Hadi görüşürüz.
Ya.
Hadi görüşürüz.
Ya.
Abi abi öl. Çök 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 çök. Al kaç al kaç al kaç al kaç. Frank gelme, Frank gelme, git ya. Gördü tabii şerefsiz.
Ben bununla yapılacak en güzel şeyi yapacağım. Eğer tabii internet gitmezse yine. En güzel şeyi yapacağım bununla yapılacak.
Ney?
Görürsün.
Suyun üstünden mi koşacaksın?
<laughs> Hayır. Ama de, o Daryl'la çok güzel oluyor.
Aynen ya.
Böyle.
Ama önceden Daryl full yuvarlanıyordu. Şimdi ayaklanıp suyun üstünde koşuyor. Ultisinin sınırı bitince.
Yani şu an internet öyle bir yerde dur, durdu ki, gitti ki internet öyle bir yerde. Bravo yazısı hala ekranda.
Gitti mi şey Brawl yazısı?
Ben kapatıyor annem, bir dakika. Kapatıyor şu an. Çıkacak internet.
Shelly sen kimsin? Artistikin kime? Hoppa.
Gözlerim.
<laughs> Patla. Destur olma. Tam öleceğim öleceğim. Gazın içinde geziyordum ya.
<laughs>
<laughs>
Abi yapamıyorum.
Ne yapacaksın?
Bununla yapılacak en güzel şey doğru mu?
Primo. Abi ya. Adam dondu. <laughs> El Primo bak şu köşede, atsana köşeye ultini. Değilmiş değilmiş değilmiş.
Ya atamıyorum.
Aa kro? Kro? Ay korkma korkma, gel gel. Gel, ben karga tokatlamayı çok severim, gel buraya. Karga beni tokatladı abi. Cidden karga beni tokatladı lan.
Abi internetim yok. Niye ölüyorsun? Oğlum.
Defne. Allah aşkına tablet ne kadar internet yiyorsun ya?
Oha, video yirmi bir dakika olmuş Kaan.
Bir de G F internete bağlı ve şu an oyunu oynayamıyorum.
Abi ya bir şey diyeceğim. Keşke eskiden olan şey neydi onun adı, desenler şimdi de olsa, kostümler. Mesela bir tane Horus Bo vardı. Ee, Mısırlı çok güzel duruyordu abi ya. Ve Kaan bir şey diyeceğim. Brawl Stars ilk çıktığında dik oynanıyordu. Tableti dik tutup oynuyordum ben mesela. Ya ben oynamıyordum. Oynuyor olsaydım ilk çıktığında dik tutup oynamak zorunda olacaktım. O zaman arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.